TeknoPas, tek tıkla kaç dolar. Aldık hesap on numara. İndirdim uygulama, yakışıyor cüzdanıma. TeknoPas hiç durmaz, tek tıkla kazandım. Cebimde dolar var, sen de yap, olma pişman. Tonla tonla iş var, birkaç tuşa basacaksın ya da maden kazacaksın. Bazen bir çark döner, bazen de oynarsın bir oyun. Şanslısın Teknopas'la kesişti sayılır. TeknoPas, tek tıkla kaç dolar. Aldık hesap on numara. İndirdim uygulama, yakışıyor cüzdanıma. TeknoPas hiç durmaz, tek tıkla kazandım cebimde.
Akıllı telefon madenciliğine başladık. Siz de şimdi telefonları görüyorsunuz. Başlangıcımız yaklaşık yirmi telefonla yirmi cihazla oldu. Artık cep telefonumuzda kripto para kazabiliyoruz arkadaşlar. Ve bunu ben yirmi cihazla başladım. Şimdi size detaylı bir video serisi yapacağım. E, Verus madenciliği arkadaşlar bunun ismi. Yani verus coin kazıyoruz. Şu anda yaklaşık dediğim gibi yirmi cihaz var elimizde. E, bunu arttıracağız arkadaşlar. elli cihaza kadar getirmek istiyorum. E, bununla ilgili seri seri videolar inşallah yapacağız. Kurulumu dahil, nasıl yapıldığını, paranın nasıl çekildiğini ve birçok detayları e, seri videolar halinde yapacağız. Bugün genel bir konuşalım bu konuyla ilgili. Hem getirisi götürüsü nedir, maliyetler nedir? İlk önce bundan bir bahsedelim başlangıç videosu olarak. Hadi gelin videoya geçelim. Geçmeden önce arkadaşlar bu tür videonun devamı için lütfen bana destek olun. Şuradan bir abone olursanız kanalımıza, bir de arkadaşlar varsa fikirleriniz veya yeni duyduğunuz bir şeyler, cep telefonunda kazılan, e, daha fazla bundan kazandıran kripto paralar falan, bu konuyla ilgili benden daha bilgili olan insanlar varsa lütfen yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Hadi videoya devam edelim. Başta da gördüğünüz kripto para madenciliğine artık başladık. Elimde şu anda ekranda gördüğünüz gibi yirmiye yakın e, cihaz var. YouTube'da Burak Demiralp e, diye bir arkadaş var. Ondan gördüm bu videoyu. Daha önce zaten ben bu tür videoları yabancı kaynaklardan da görmüştüm. Burak Demiralp'ten de gördüm arkadaşlar. O da otuz cihazla başlamış, başlamış. Ben de yirmi cihazla başladım. Bir bakalım şimdi e, getirisi götürüsü neler, bize neler katacak bu sistem. Ne kadar kazandıracak, e, ne kadar para harcadık. Bunların hepsine bir bakalım arkadaşlar. Mutlaka aşinadır kulağınızda kripto para kazmak. İşte bunu daha önce ben arkadaşlar biliyorsunuz e, ekran kartlarıyla yapıyordum. Elimde dört tane otuz altı, otuz altmış T vardı. Ee, İlk önce hiç bilmeyenler için kripto madencilik nedir bunu anlatayım. Arkadaşlar bu böyle aklınızda soru işaretleri kalmasın, yasal olmayan bir iş falan değil. Kripto para madenciliği yapıyorsunuz. Yani kazıp kripto madeni çıkartıyorsunuz. Kripto parayı çıkartıyorsunuz arkadaşlar. İlk önce bunu kafanızda oturtun. Ee, ben daha önce bunu arkadaşlar ekran kartlarıyla yapıyordum. Şu anda A S I N cihazı bir tane sipariş vereceğim inşallah. Bir onunla başlayacağım. İki de cep telefonuyla, cep telefonlarıyla şu an gördüğünüz gibi başladım.
Ee, çok büyük getirisi var mı? Hayır, yok arkadaşlar. Şimdi sizi ekrana da alacağım, göstereceğim. Ee, tabii ki cep telefonu alırken dikkat edilmesi gereken çok şey var. Bunları seri seri yapacağız arkadaşlar. Bir videoya sığdıramam çünkü bir saat sürer. Başlangıç aşamasını anlatacağım arkadaşlar. Ondan sonraki videoda da kurulumundan bahsedeceğiz. Seri şekilde ondan sonra hangi telefonlar olmalı, hangi telefonlar daha çok getiriyor, bunları da tecrübeyle bir mukabele size anlatacağım inşallah. Şimdi sizi bir ekrana doğru bir alayım ben. Şu andaki e, aktif cihazlarımı göstereyim. Tabii ki aktif cihazlar e, Lockpool havuzunda kazıyorum arkadaşlar bu arada. E, daha yeni başladım zaten. E, dün değil ondan önceki gün başladım. Hatta yeni yeni e, telefonlar ekliyorum sürekli. E, şimdi şu anda on yedi on sekiz aktif cihazım var. İki tanesini de aktif edeceğim arkadaşlar. E, burada tabii ki önemli olan şu. Cihaz, ben cihazları çok kaliteli cihazlar alamadım. Yurt dışında bu işler nasıl yürüyor? İlk önce onu söyleyeyim size. Adam yirmi beş dolara, otuz dolara, yani bizim paramızla dokuz yüz liraya çok güzel bir telefon alabiliyor. Ve aldığı telefonlarda da arkadaşlar burada H'a baktığınız zaman mesela üç kırk dört alıyormuşum ben buradan H olarak bu telefondan. E, bu neymiş mesela bir bakalım. E, Samsung'un arkadaşlar bu yeni modellerinden bir tanesi sayılır. Yani beş yüz altı yüz liralık bir telefon bizde. E, ama bu telefon yurt dışında biliyorsunuz arkadaşlar sıfırı e, on dolar, yirmi dolar arkadaşlar. yirmi dolar olduğu için oradaki adamlar bu işi bizden çok daha profesyonel yapıyorlar. Videoları izledim. Yani adam mesela yirmi dolara işte yüz tane telefon almış. Bu işi öyle başlamış. E, bu işe yüz tane telefona başladığınız zaman da günlük aşağı yukarı beş dolar gibi bir geliriniz e, olacaktır. Tabii ki ben bunu şöyle bakıyorum arkadaşlar. Şimdi ben bu videoyu yaptıktan sonra muhtemelen alta yorum gelecek. Ya bu kadar uğraşılır mı? Bu gelir için işte nasıl, ne kadar bu, böyle uğraştın? Değer mi? Bilmem ne elektrik masrafı çıktın mı? Mutlaka alta yorumlar yazacak arkadaşlar. Öncelikle söyleyeyim, bu bir yatırım tavsiyesi falan değil. Kimseye ben gidip telefon alın falan demiyorum ve elinizdeki telefonla bunu yapın demiyorum arkadaşlar. Ama bu işin bir getirisi var tabii ki. Şimdi ben size elektrik masrafı vesaire hepsini hesaplayacağım zaten. Şimdi ne demiştim? Cihazlardan bahsettim size. Buradaki cihazların kalitesi size vereceği parayı belirliyor. Örneğin Note yirmi Plus var benim elimde. beş buçuk altı e, e, veriyor arkadaşlar. beş buçuk altı gücünde bir kazım yapıyor. M H gücünde kazım yapıyor. E, bu da neredeyse benim mesela iki yüz liraya yüz elli liraya aldığım bir telefondan e, dört tanesini beş tanesinin kazımını yaptığı anlamına geliyor. Ama tabii ki benim elimdeki telefon yirmi beş bin lira. E, yirmi beş bin liraya verip de e, bundan altı alacağım diye bu telefondan da on tane alınmaz. O zaman zararlı çıkar. O zarar, o zaman zararlı çıkardım. Ben de ne yaptım? Bir telefon tamircisiyle arkadaşlar e, sahibinden nokta com aracılığıyla sağ olsun, ben Bursa'dayım. E, onunla konuştuk. Sağ olsun, Allah razı olsun, yardımcı oldu. İşte elindeki telefonlardan e, gerekirse benim işime yaramayacağı için işte içinden kamerasını çıkardı. İşte vesaire başka şeylerini çıkardı. Atıyorum telefon beş yüz liraysa dört yüz liraya, üç yüz liraya geldi, iki yüz liraya geldi. Daha düşük maliyetli olan telefonlar bile var şu anda elimde. Ama E, ileriki videolarda da bahsedeceğim size bundan. Neden e, daha iyi telefon almalıyız? Bir sonraki videonun konusu da hangi telefonları almalıyız falan olacak arkadaşlar. Bir sonraki telefon, bir sonraki videonun konusu nasıl kurulum? Ondan sonrakinde arkadaşlar hangi telefonları almalıyız diye güzel bir liste çıkartacağım. Siz zaten bir dahaki videoyu yapana kadar da ben büyük ihtimalle ben otuz kırk telefonu da tamamlarım inşallah. Şimdi getirisine götürüsüne bir bakalım şöyle. E, biliyorsunuz cep telefonu fazla elektrik yakmıyor. Yani maksimum hızlı şarj bile olsa beş watt, altı watt çekiyor. Tabi sürekli de çekmiyor bunu. Hani elektrik masrafı aklınıza gelmiş olabilir. Ya ne kadar bir telefon ne kadar elektrik çekiyor ki, kurtarır mı falan diyor olabilirsiniz. Değil arkadaşlar, kurtarır. Nedenini şöyle söyleyeyim size. Bir telefon mesela sürekli şarja takılı kalsa bile arkadaşlar sürekli elektrik çekmiyor çünkü. Yani burada atıyorum yirmi dört saat telefon şarja takılı, görüyorsunuz görüntüleri zaten şimdi. yirmi dört saat telefon şarja takılı ama yirmi dört saat elektrik çekmiyor. Yani telefonun yüzde oluyor. Yani benim tahminimce şu an benimdeki olan yirmi telefon e, normal şartlarda baktığınız zaman aslında işte elli, bir tanesi beş watt çekse yüz watt gibi yapıyor. Ama bu tabi yirmi dört saatte yüz watt değil. Yani yirmi dört saatte yüz watt elektrik çekmiyor. Bunun belki de beş saati dört saati yüz watt çekiyor arkadaşlar. Geri kalanında zaten telefon şarjı full olmuş oluyor. Telefonun bataryası da iyi olması lazım. Burada önemli olan ne? Güzel telefonlar alabilmek arkadaşlar. Yani iyi telefonlar alabilmek. Şimdi bakın ben burada başladığımda görünüyor arkadaşlar. Buradan ilk başlarda başladığımda az telefonlar vardı. Sonra bir takım ayarlar yaptım. Biraz yükselttim. Püf noktalar var. Şu an işte aşağı yukarı otuz beş otuz altı M H alıyorum. Ee, şimdi tabii bunların gelirlerinden şu ana kadar mesela bir dolar para biriktirmişim. Yaklaşık arkadaşlar iki gün civarında biriktirdiğim para bu. iki buçuk günde biriktirdiğim para. Şimdi gelin şöyle bir kazançlara şuradan da bir bakalım. Şu anda verus coin kazılıyor arkadaşlar. Başka kripto paralarda kazıldığını duydum ama henüz inceleme şansım olmadı. Yapan varsa, bu konularla ilgili bilgisi olan varsa lütfen bana ulaşsın yorumlardan veya maille, abi şu kripto parayı da kaz, şunu da deneyelim gibi, hem de siz de gelirleri aşağı yukarı görmüş olursunuz. Bunu bilgisayarın işlemcisiyle de yapmak mümkün. Onunla ilgili de bir video gelecek arkadaşlar. Yakında o da yayında. <clears throat> Veya başka işlemcilerle de bunu yapmak mümkün. Yani anakartınız elinizde olup başka işlemcilerle de bunu kazmak mümkün. Şimdi buraya verus coin yazıyorum arkadaşlar. Şöyle bir verus coin'i açalım. Şimdi değerini falan da göstereceğim ben size verus coin'in ne kadar olduğunu. Lockpool'da kazıyorum ben. Lockpool havuzunu işaretliyorum. Şimdi buraya geldiğimde bakın M H bölümü var arkadaşlar. M H yani saatte kazılan tutar anlamına geliyor. Şu anda mesela ben ortalama arkadaşlar kırk kazıyorum diyebilirim. Günlük aşağı yukarı elli dört sent şu anda, yani yarım dolar bir para getirisi bana var. Tabii ki buradaki olay verus Coin'in fiyatına da bağlı. verus coin ne kadar Benim işte amacım şu anda arkadaşlar burada iki yüz e, M H S'yi yakalamak. O da aşağı yukarı üç dolar gibi bir para yapıyor. Bunun için de elli cihaza ortalama ihtiyacım var. Ee, ama tabii ki yaptığım hatalar var. Size bir sonraki videoda bundan bahsedeceğim. Siz bunları yapmayın diye arkadaşlar. Tabii ki kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ben kimseye gidin cihaz alın, bakın tekrar söylüyorum, bunu yapın demiyorum. Çünkü burada Verus Coin'in fiyatı bizim için en önemli etkenlerden bir tanesi arkadaşlar. Gelin şöyle bir Verus Coin'in fiyatına bir bakalım. Arkadaşlar şimdi getirisini götürüsünü aşağı yukarı görmüş oldunuz. Yani ben mesela şu an kırk kazıyorum. Bana elli dört günlük, yani bu bizim paramızda yirmi T L gibi para kazandırıyor. E, tabii ki yirmi telefonun maliyetini hesaplamak lazım. Yani kimisi iki yüz lira telefonlardan, kimisi yüz lira, kimisi beş yüz lira arkadaşlar. Burada maliyet hesabını iyi yapmak lazım. Böyle telefonlar denk getirebileceğiniz birisi de olması lazım bu arada. Onu da söyleyeyim. Herkes de bununla uğraşmaz. Şimdi geldim buraya. E, verus Coin diyorum. Bir Verus Coin'in şöyle bir geçmişine bakalım. Mesela ben Verus Coin'i e, tabii ki kazım gittikçe zorlaşıyor arkadaşlar. Yani şu andaki e, mesela Verus Coin'in kazım zorluğu atıyorum sekiz bin ise veya rakamı sallıyorum. E, belki üç ay sonra daha fazla cihaz katıldığı için işte kaz, kazım zorluğu on bin olacak. Getiri düşecek. Ama tabii ki burada önemli olan ne arkadaşlar? Verus Coin'in fiyatı. Verus Coin bazen doksan sekiz sente doksan sente düşüyor. Kısa vade içerisinde söylüyorum. Bazen bir nokta on dolara çıkıyor. Şimdi bir aylık grafiğe baktığımda Verus Coin'de arkadaşlar bir dolar ile ortalama bir yirmi arasında gezmiş. Peki yıllığa baktığımda şimdi ben e, bazı insanlar bana şey diyecekler. Ya abi bu gerçekten uğraşılmaz. Buraya yatırdığın para, hani attığın taş ürküttüğün kuşa değmiyor hesabı. Ama arkadaşlar ben böyle uğraşmayı seviyorum. Bu benim için bir hobi. Ezing cihazı da dediğim gibi sipariş vereceğim bir tane inşallah. Onun da videosu geliyor. yirmi gün içerisinde falan elime ulaşacak cihaz. Onunla da ilgili bir video yapacağım. Bu kripto madencilikle ilgili daha fazla video hazırlayacağım bundan sonra sizin için. Şimdi baktığımız zaman şöyle e, bundan e, mesela beşinci ayda iki bin yirmi üçte, yani bir sene önce e, elli sentlerdeymiş yaklaşık e, verus Coin. Bundan sonra geleceği ne olur? Mesela bir ara buralarda arkadaşlar bir buçuk dolarları görmüş. Ee, geleceği ne olur bilemiyoruz. Ben biraz bunu gelecekle ilgili düşünüyorum. Yani ben buradaki Verus Coin'i bozdurmayı düşünmüyorum açıkçası. Ben buradan atıyorum günde mesela iki buçuk dolar ben burada biriktirdikten sonra bunu işte bir sene burada tutup da Verus Coin'in yükselmesini bekleyeceğim. Yükselirse şansıma, yükselmezse hayırlısı olsun diyeceğim. Bunu bu arada tekrar söylüyorum. Bilgisayardan da yapabiliyoruz. Onunla ilgili de bir video gelecek nasıl yapılacağına dair. Da aynı zamanda telefonlara yükleme, yani telefonlarla bunun nasıl yapıldığı, cep telefonuna nasıl yüklenir, hangi cep telefonları bunu kurtarır, bununla ilgili de e, yeni bir video hazırlıyorum.
Yine kafanıza takılan sorular olursa bu madencilikle ilgili sorun arkadaşlar. İkinci videoda görüşürüz. İkinci videoda inşallah e, hem telefonlara nasıl yüklendiğini size anlatacağım. Bu işin nasıl yapıldığını anlatacağım arkadaşlar. Hem de detaylara oradan bir bakacağız. Yine varsa sorunuz e, yorumlar kısmında sorun. Bu arada e, dediğim gibi benden daha tecrübeli olanlardan lütfen yardım istiyorum arkadaşlar bu konuyla ilgili. Daha farklı e, kripto paralar kazımı varsa, daha karlı para, e, kripto paralarla kazım şansı varsa yazın arkadaşlar yoruma, hep beraber bilgilerimizi paylaşalım. E, Burak e, Burak Demiralp e, tanımamama rağmen ona da buradan selam gönderiyorum. E, varsa paylaşmak istediği bilgi bana ulaşabilir arkadaşlar. E, konuşabiliriz onunla da. E, teşekkür ediyorum. Herkese bol bereketli kazançlar arkadaşlar.